Merhaba arkadaşlar, ben Ali Müsait'te yeni serimiz olan Happy Wheels'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız yani, kulaklarınıza falan yanlış gelebilir. Neyse saçmalamayayım. Arkadaşlar yeni seriye bir başlayayım dedim. Ben de Skype'tan falan mesajlarıma baktım ve içinde Happy Wheels vardı gençler. Happy Wheels'ı ben de çekiyorum yani şu an. Neyse yeni serimize başlayalım. Yok, play değil. Şu browser levels'e gelelim. Aynen. Buradan şu play count'a gelelim abi. Hadi. Oha. Bu 5 yıldız almış. Neyse bunu oynayalım. Ben de eskiden zaten bir Happy Wheels oyuncusuydum. Fakat artık oynamıyordum. Neyse Allah'ım. Yemin ediyorum oynamayı unutmuşum. Allah'ım nasıl oynanıyor? Allah'ım. Oha. Oynayamıyorum lan. Neyse. Şöyle nasıl sürülüyor lan? Heh, aynen abi. Böyle sürülüyormuş. Neyse nasıl zıplanıyor? Aha. Oh, kırdı. Woo! Allah, zıpla koçum benim. Zıpla zıpla zıpla. Of, adamın ayağı koptu be. Of, kopar joker. Ve bitiyor. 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 Aha da bitti. Vallahi da bitti gençler. Bitti. Tamam abi. Şimdi lan aynı şeymiş bu. Şu menüye gelelim abi. Lan exit abi, çık şuradan. Başka hangi şeye tıklayalım? Aynen abi, bunu oynayalım. Hangi karakter? Şunu alalım. Tamam. Allah. Allah abi indim ya. Oha. Akciğerimiz parçalandı. Oha. Woo! Akciğerimiz parçalandı gençler. Yemin ediyorum oynamayı unutmuşum oyunu ya. Aynen abi, yeniden başlayalım şöyle. Woo! Woo! Ha, bitmiş lan. Vallahi bitmiş abi. Neyse. Allah. Menü. Hay. Tıkla abi. Exit, tamam. Başka hangi şey oynayalım? Şunu oynayalım bakalım. Bu da güzel bir şey. Hop. Allah. Ne yapacağız şimdi? Hadi oğlum. Oha, Minecraft'ın karakterini kullanmışlar. O şeyin adı ne lan onun? Ya, lan nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Bas abi şöyle. Oha, kafam kırıldı. Kafam kırıldı. Oha. Adam işiyor gençler. <laughs> Yemin ediyorum adam işiyor. Neyse dur, ben dikem kayıtta mı diye baktım. Neyse çıkalım abi buradan, burayı sevmedim de. Neyse hatta burada oynamayalım abi. Play. Şuna tıklayalım. Play now. Aynen. Neyse. Altta da Minecraft açık yani, inşallah o ekran şeysini ayarlamışımdır, yoksa çok pis söverim. Of, mavi ekran hatası gibi lan, bu ne? Tamam abi. Lan bu ne? Allah'ım. Çok kasıyor, 14 FPS. Tamam tamam abi. Aha. Allah. Woo! Gençler metro sürüyor. Allah, çık Joker, çık çık çık. Of oh oh oha. Oha abi, planın içine daldık. Oha. Donut neydi bunun adı ya? Kek gibi bir şeydir neyse. Of oha. Of, hayvan gibi metro sürüyoruz gençler şu an. Allah. Hadi abi. Space'e basılı tut diyordu. Tutuyorum ama şu an. Hatta tıklıyorum. Oha. Oy. İçeri aldık. McDonald's. Gençler McDonald's'ı aldık. Oha. Oy, bunu da bitirmişiz. Aynen. Oh, eğlenceliymiş lan. Chaos City. Tamam. Bundan alalım. Ay. Ben de artık yani Minecraft'tan ve Speedrun'dan sıkıldığım için yani yavaş yavaş tabii bırakmayacağım çekmeyi ama azıcık da olsa sıkıldım yani. Ben de yeni bir seriye başlayayım dedim. Çılgın bir seriye. Bu da yani bayağı güzel bir seriymiş. Oh! Allah! Allah! Oha! Gasketi çıkardı adam. Allah! Allah! Adamın ciğeri parçalandı gençler. Allah, nasıl kaldıracağız şimdi bu şişkoya ya? Abi o Allah! Allah! Oo, oha! Oha, üstten deve kuşu geçti. Üstten deve kuşu geçti abi. Adam öldü yani. Neyse yeniden başlatalım şunu. Başla. Restart diyorum, başlamıyor. Hah, başladı. Abi hadi. Of, telefon çalıyor. Hayır. Hay. Bir dakika gençler. Efendim anne. Ne yapayım anne, bilgisayar oynuyorum. Ha? Yok. Yok, sağ ol.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldim. Annem aradı. Konuştum onunla da. Neyse inşallah sesi gelmiyordur yani. Abi hayır hayır hayır, ölme. Hayır abi. Uç uç uç. Tamam, space'e basın. Oha, dinozor var altımızda. Yok artık. Allah, kontrol edemiyorum. Hayır hayır abi, hayır hayır hayır. Hayır. Oh tamam. Hayır abi, hayır hayır. Uç abi. Abi hayır, uç lan, uç uç. Allah. Allahümme. Allahümme salli ala Muhammed. Lan. Ne oluyor lan buna? Aynen abi. Huu. Uç abi, uçmuyor adam, uçmuyor. Oha. Adam ne şey çaktı be. <laughs> Abi adam domalıyor bildiğin ya. Abici oyun çok güzelmiş. Çok zevk alıyorum yani oynarken. O değil de. Neyse abi, başka bir map oynayalım. Bu ne ya? Menü. Exit to menu. Aynen. <coughs> Pardon gençler, birazcık hastayım. İn abi in şöyle. 3'te yok. Extreme oynayalım bakalım. Bu nasıl bir şey olacakmış. Daha demin de orta tekerlek tuşuyla, pardon topçu tekerlek tuşuyla hareket ettirdim ama inşallah bir şey olmamıştır. Neyse. Hadi abi. Tamam abi, tamam tamam. Wait for screen diyor. Bir şey için bekle diyor. Screen. Sayfa için bekleme, öyle bir şey diyor. Hiç de İngilizce mi değildir ama. Allah. Oha bu ne lan? Oha, space'e basılı tutunca uçuyor. Oha. Allah. Shift'e bastım, adam kudurdu. Woo! Allah, adam delirdi lan. Ananı yiyeyim. Oha, ne biçim bir hız lan bu? Allah! Öldüm ya. Keşke ölmeseydim. Allah, kopuyoruz beyler, hadi çıktı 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 çıktı. Oha, cam patladı. Allah! Öldüm ya. Allah, neyse bir el daha atıp kapatacağım videoyu, fazla da uzamasın. Neyse bunun şeysi böyle herhalde. Ya eskiden oynuyordum yani gençler, şimdi yorumlara Ali seni amına koyayım Ali falan yazmayın. Çünkü yani bayağı bir eskiden oynuyordum. Neyse şu kovboyu seçelim. <laughs> Kovboy ne ya? Neyse. Bunu da oynar kapatırım zaten. Allah. Koş bebeğim. Koş bebeğim. Lan.
Hoş, tamam. Tamam abi. Şuraya Allah. Allah dedim. Allah. Woo! Hay ikide bir telefon çalıyor ya. Neyse meşgul atacağım artık. Allah. Oh. Neyse gençler ya, bu Happy Wheels'da böyle yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen bir like patlaması bekliyorum. 10 like'ı falan geçsin yani lütfen. Neyse gençler, dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Tabi paylaşırsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse görüşürüz.